Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines şehrimizin 36. bölümüyle karşınızdayım. 36. bölümümüzde ufaktan şöyle bir planlarımızla alakalı konuşacağız. Onun dışında büyük ihtimal maden sanayisine artık geçebiliriz. Yani maden endüstrisini aktif edebiliriz artık. Daha önceki bölümlerde maden endüstrisinin bölgesini ayarlamıştık. Hemen nasıl gösterebiliriz? İleride hafiften gözüküyor ama ben anlayabilirim. Muhtemelen takip edenler anlayabilir. Şu taraftan şöyle mouse'umuza işaretleyecek olursak tam olarak şu bölge maden endüstrimizin bulunduğu bölge. Daha doğrusu maden sanayisini kurduğumuz bölge, henüz endüstri haline getirmedik. Endüstri sanayi aslında aynı anlamlarda ama hani statü anlamında, daha doğrusu sistem anlamında henüz endüstri haline gelmedi. Bu tepeye doğru endüstri haline getireceğiz bu bölümümüzde diye tahmin ediyorum. Ufaktan böyle gösterelim sağımızı solumuzu, neler yaşanıyor. Tren istasyonumuz, yük treni terminalimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Gelen gidenleri var. Trenler güzel bir şekilde geliyor gidiyor. Tabii %20 dolu olması biraz sıkıntılı bir durum ama hani biraz daha full olabilir aslında. Bakacağız. %100 gidiyor, %20 geliyor. O gelen malzeme süresi sayısı az. Hani ithal anlamında az olması aslında güzel bir bakım ama daha yüksek olursa çok daha iyi bir işleve sahip oluyor şehir. Herhangi bir şekilde durağanlık yaşamıyor. Şimdi planlarımızdan ufaktan bahsedecek olursak şöyle şehrimiz bir de aka dursun. Buraya bu yaptığımız tarım sanayisi, tarım endüstrisinin yolunu artık şuradan bir yerlerden aşağıdan bu tarafa doğru çekip buralardan direkt doğrudan bu bölgeye bağlayasım var yani. Tamamen bu bölgeye bağlayasım var. Bu bölgeye bağladıktan sonra zaten buraya kendileri geçebilirler. Veya işte buradaki yola da bağlayabiliriz. İki tane falan yola bağlayabiliriz. Buradan farklı bir otoban yapabiliriz diye tahmin ediyorum. İkinci bir otoban yolu oluşturabiliriz birkaç bölüm içerisinde. Bu şekilde de hem bu girişi daha da rahatlatmış olacağız, hem de buranın çıkış ve girişlerini birazcık daha güzelleştirmiş olacağız diye tahmin ediyorum bunu yaptığımızda. Tabii buradan oluşturacağımız yeni otoban yolu sayesinde de aynı zamanda orman sanayisinde de yeni bir yol verebiliriz. Buradan buradan bağımsız tamamen. Çünkü burada birazcık iç içe girmeye başladı. İşte buradaki aslında hızlı akan şeritten bu tarafa aktarıyoruz yani trafiğimizi. Bu hoş bir görüntü değil normalde. Yapmak istemediğim bir şey aslında ama şu an burası için mecbur olduğu için yaptığımız bir durum aslında. Bakın sol şeritten tamamen hızlı akması gereken trafik otoban yolu üzerinden en azından bir anda yavaşlıyorlar, buradan sol tarafa girmek zorunda kalıyorlar gibisinden olaylara girmeyeceğiz. Bunu düzelteceğiz birkaç bölüm içerisinde, muhtemelen düzeltmiş oluruz. Onun dışında şehrimiz güzel görünüme sahip yani tabi aralarda işte burada yüksek binalar var. Arka tarafı tamamen alçak bina. Bu taraflar biraz karışık, biraz alçak, biraz yüksek tarzında ilerlemiş. Buralar düzene oturacaktır zamanla. Ofis olaylarına hiç girişmedik şu ana kadar. Ofis binası oluşturmadık şu ana kadar. Ofis binaları falan oluşturdukça zaten daha da güzelleşecektir işleyişimiz.
Onun dışında şu istek olaylarını modunu kuracaktım. Gene unuttum onu. Muhtemelen bu bölümümüzden sonra ben onu herhangi bir şekilde unutmadan kurayım artık. O şekilde devam edelim o mod sayesinde. Hani istersek nüfus basalım, istersek sanayi bölgesi basabilelim. Rahat bir şekilde şehrin ilerleyiş açısından birazcık daha önümüz açılmış olur o sayede. Onun dışında petrol sanayisiyle alakalı da şöyle bir düşüncem var. Bir petrol sanayisinin birinci etabı burası, ikinci etabı da bu tarafı yapmak istiyorum. Onun için de buradaki dönel kavşağı tamamen değiştirip şu tarz bir kavşak oluşturacağız bu bölgede. Yani iki tarafa da rahat bir şekilde geçiş sağlanabilsin diye. Ondan sonra zaten bu depoları tamamen kaldıracağız. Bu bölgeye, şu boşluğa doğru aktaracağız bu depoları veya işte yıkarız, silebiliriz tamamen. Bu tarz gene aynı yol tarzında depolar oluşturabiliriz burası için de. Güzel olacaktır o da. Onun dışında yük aktarma merkezi ve yük limanlarımız zaten çalışıyor güzel bir şekilde. Geleni gideni var buranın. Hiçbir sıkıntı yok o konuda. Şöyle bakalım ufaktan. Evet. Mesela bu neymiş? Odun kamyonu nereye gidiyor? Ormancı Kardeşler Limited şirketine gidiyormuş. Buraya kadar gelecek bu. Mesafe uzak ama yapacak bir şey yok yani. Dip dibe olamazlar bunlar. Hani belki ilerleyen zamanlarda bu taraflarda deniz yok ama hani bir ihtimal belki şuradan bir yerden liman oluşturabiliriz yani. Buraya aktarabiliriz, bir tane yol aktarabiliriz yani gemilerin geçebileceği bir yol aktarabiliriz. Yani oradan oluşturacağımız bir liman sayesinde buranın trafiğini rahatlatabiliriz belki ilerleyen bölümlerde dediğim gibi. Yani şimdi biz ufaktan artık maden sanayisini, maden endüstrisini kurumuna geçelim. Bunlar tamam. Çöp şeyleri bunlar. Sıkıntı yok burayla alakalı. Onun dışında ben bölüm dışında sadece şuraya 3-5 tane ev yapılacak bir alan işaretledim. Birkaç tane yere itfaiye falan filan kurduk. Onun dışında başka bir şey yapmadım ben bölüm dışında. Bölüm içerisinde yapalım diye bu şekilde beklettim. Şimdi buraya endüstri bölgemizi kuracağımız için biraz tabii düzleştirebiliriz burayı aslında. Veya nasıl bir şey yapalım? Yükselen, alçalan bir bölge mi oluştursak acaba buraya? Şimdi şuradan alalım bir fırçamızı birazcık büyütelim. Şöyle katmanlı katmanlı bir bölge oluşturmak istiyorum aslında buraya ama acaba güzel olur mu? Deneyip göreceğiz bunu. Şöyle açalım burayı tamamen. Evet, birazcık daha düzleştirelim bu şekilde. Tamamdır. Bir yol çekelim bakalım nasıl bir görünüme sahip olacak burası. İki şeritli bir yol çekeceğim buraya normal. Hemen şu şekilde. Bu tarafı birazcık daha düzeltirsek sanırım istediğim olayı yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle birazcık daha düzleştirelim burayı. Tamamdır. Bakalım şu an yapabiliyor muyuz? Bir upgrade çekelim yola. Silelim, tekrar yapalım yolumuzu. Hemen tekrar Niye az önce yaptığımız yolu şimdi yaptırmıyor bize derken tamam, anarşi sayesinde yaptık. Bu şekilde yolumuz oldu mesela burada. Bu katman katman bir kat yukarıya çıkacak şimdi. Bu taraftan çıkacak ve buraya farklı bir alan oluşturacağız işte. O şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Şöyle burayı düzleştirelim birazcık. Tabii buraları çok kurcalamayacağız. Görünümü kalsın aynı şekilde. Bu şekilde buraları düzleştirelim. Düzleştirelim, evet. Düzleştirelim. <clears throat> Tamamdır. Şuradan hafiften böyle yamaç. Yok, bu fazla olur böyle. O yüzden şöyle düzeltelim bir kez daha. Tamamdır. Güzel. Şimdi buradan yolumuzu alalım. Şuradan yolumuzu alıyoruz. Anarşiyi bir kapatalım. Geldik. 20 U gittik. 20 U döndük. Bu 20 U 20 U dönmemiz biraz sakat bir görüntü oluşturur orada. Biz normal bir düz yolumuzu çekelim, yukarının düz yolunu. Şu hizadan bir oluşturalım bu yolu. Şuraya kadar. Ondan sonra ufaktan yine düzleştirmelerimizi yapalım. Yok, bu şekilde değil. Şöyle düzleştirmelerimizi yapalım. Daha sonra birbirine bağlayacağız zaten bunları. Hafiften burayı hangisiydi? Yumuşatma aracı buymuş. Hafiften şöyle yumuşatalım buraları. Ya bunu daha önce çok kötü kullanıyorduk. Birazcık düzeldi yani kullanış şeklimiz. O deneye deneye oluyor zaten, dediğim gibi daha önceden bahsetmiştim bundan. Denemeden olmuyor yani bu şeyler. 14'ü gidelim. Ya da nasıl bir şey yapalım biliyor musunuz? Şuradan bir 10'u inelim aşağıya kadar. Tamam. Buradan da 10'u gelelim. 11'u tamam, çok sıkıntı değil aslına bakarsanız o. Bu şekilde çıksın yukarıya. Buraya oluşturacağız zaten sanayi bölgemizi, maden sanayimizi. Daha sonra nasıl bir şey yapabiliriz? Bir kat da şuraya belki çıkabiliriz ufaktan. Değil mi? Paraya bakıyorum bir yandan da, tamamen eksiye gitmememiz lazım. Güzel bir işleyiş açısından. Tamamen eksiye gidersek bayağı kötü bir duruma düşeriz. Şimdi bu arada yolunu muhtemelen şuradan bir yerden çekebiliriz aslında. Şu yoldan tam olarak buraya çekersek. Hatta buranın girişini tamamen değiştirebiliriz bile bu sayede. Bir bakacağız duruma göre bunlara. Şimdi şöyle bir devam edelim bakalım biz. Yani tünel girmeye çalışıyor oraya. Tamam, kalsın şimdilik orası. Daha sonra Şu bölgeye bir tane daha yol oluşturalım kendimiz biz. Bu tarafa doğru çekiyoruz hafiften. Hani maden için buralar daha önceden kullanılmış ve yani düzleştirilmiş aslında, kullanılmış, faaliyet gösterilmiş, eritilmiş, yani daha birazcık o görünümü vermeye çalışıyorum ufaktan. Yani bazı bölgelerini düzleştirmişler artık. Daha düzenli bir maden sanayisi kurulmaya başlanmış gibisinden bir olay yapmaya çalışıyoruz burada şu anda. Umarım güzel bir görüntü oluşturabiliriz sonuçta. Şöyle iyi, hafiften yumuşatıyoruz buraları. Tamamdır. Şimdi bir tane daha yol çıkacağız hemen. Yani önce bir düzünü oluşturalım. Ondan sonra çok daha kolay yapabiliriz bu işi. Şuraya kadar değil, şuraya kadar oluşturalım. Tamam. Daha sonra bir tane de bu tarafa doğru girelim. Ama sen böyle olma tabii ki. Zemine inmemiz lazım bizim, bir de şuraları yıkalım. Daha sonra zemini kapat, burayı yık. Şununla düz bir yol oluşturabiliriz burada. Kolay bir şekilde. Evet. İstediğimiz görüntü bu aslında şu anda. Buralara tek şerit girdik, tek yol girdik. Yani buralarda 2-3 yol olabilir. Belki şu taraflara falan yapacağız birkaç tane daha. Bu sayede bağlantılarımızı devam ettirmiş olacağız. 30'dan 33'ü oluyor. Yani çok sıkıntı değil. Girebiliriz bu şekilde. Tamam. Gayet güzel aslında bakarsanız. Hani dağların arasından bu şekilde yolların oluşması. Yani güzel. Herhangi bir sıkıntı yok burayla alakalı. Şimdi suyumuzu bir çekelim buraların. Sularını bir halledelim. Daha sonra şuradan bir su hallediyoruz. Ve buradan bir su hallediyoruz. Tamam, su olayı tamam. Elektrik olayını da bunlar gelmiş bu arada. Güncel solar kulesi. Bunlar yoktu. Muhtemelen şeyle Green DLC ile gelmiş. Green Cities DLC ile beraber. Bunları görmemiştim bakın. Güzel. Bunları da kullanırız. Ama biz öncelikle buraya birkaç tane şöyle rüzgar türbünü yapalım. 7500'e 3 tane yapsak yeterli olur şimdilik. Fazla bile hatta 3 tanesi. Daha sonra maden sanayisine geliyoruz. Maden sanayisi ana binasını buraya bir yere kuruyoruz. Şuraya kuralım tam merkezine. Dağın yamacına kurduk. Hatta şurayı birazcık eğip, yani birazcık daha indirip oradan bir görüntü alabiliriz aslında. Yani dışarıdan görebiliriz. Değil mi? Şöyle baktığımızda birazcık da yumuşatalım buraları.
Evet, biraz yumuşatıyoruz bu dağın tepesini. Şöyle baktığımız zaman uzaktan o binayı ufak da olsa görebiliyoruz yani herhangi bir sıkıntı yok. Su bağlantımız tabi bitirmediğimiz için şu an sıkıntıda. Hemen aşağıdan bir yerden çekelim su bağlantısını. Evet, şu an geldi sanırım su, değil mi? Bir inat ediyor ufaktan. Ha, şimdi geldi. Tamamdır. <laughs> Birazcık garip bir şekilde geldi ama geldi. Tamam. Elektriğimizi de çektik. Buranın elektriğini şu anda burası artık maden sanayi ana binası olarak çalışmalarına başlayacak ama elektriği de aldı. Şimdi şöyle bir bakalım sanayi alanı bilgisi. Tamam, burayı görüyor şu an, herhangi bir sıkıntı yok. Hatta maden ismini görüyor mu? Tamam, Emre Karasu maden işletmeleri şeklinde burayı görüyor. Burayla alakalı sıkıntımız yok. Paramız da eksilerde takılıyor şu anda kafasına göre. Yani orayla alakalı, onunla alakalı bir sıkıntımız yok şu ana kadar. Git gel yapabilir. Parayla alakalı problem yaşamayacağız. Birazdan düzelecek zaten o. Şimdi <clears throat> tekrar sanayi ile devam edecek olursak işçi barakası yapacağız buraya iki tane. En tepede olsun iki tane, karşılıklı olabilir. Bu şekilde karşılıklı koyabiliriz binaları. Tamamdır. Buraları hafiften yumuşatacağız gene. Ama burayı yumuşatınca işte biraz kötü bir görüntü oluyor. Yani şöyle düzleştiririm o zaman biraz. Daha sonra tekrar yumuşatma işlemi uygulayabiliriz. Binaları kurdukça zaten buralar illaki düzleşecek ama hani kurmadan da düzleştirmeye çalışayım ben elimden geldiği kadar. Tamamdır. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Bakalım. Evet, gayet güzel. Çok da yumuşamasına gerek yok buraların, hani dik bu şekilde yamaçlar olabilir yani. Hiçbir problem yok orayla alakalı. Daha sonra sanayi bakım binası koyalım bir tane. Hemen bu şekilde bir yamaca koyduk. Maden sanayi bakım binası. Daha sonra küçük maden ocağı koyalım bir tane, birkaç tane. Onları aşağı tarafa koyalım artık. Şöyle bir tane buraya, bir tane de yanına bıraktık. Bu şekilde. Başka başka neler bırakabiliyoruz? Orta ölçekli maden ocağı. Büyükmüş bu biraz. Büyük maden ocağı daha büyüktür tabii ki. Daha sonra küçük maden ocağı, yeraltı maden ocağıymış bunlar. Birkaç tane de bundan koyalım. Tamamdır, güzel. Daha sonra devam edecek olursak şu neymiş? Büyük maden ocağı yeraltı. Girmeyeceğiz ona şimdi. Maden gemisi. Bu denizle alakalı bir şey. Denizle yapabiliriz. Belki maden öğütme tesisi. Bir tane buraya maden öğütme tesisi koyuyoruz. Cam üretim tesisi. Tesisler aslında direkt burada olmasa da olabilir ama Veya üretebilirler burada ya. Tamam, burada burayla alakalı sıkıntı yaşatmaz onlar bize. Bunlar biraz daha aşağı taraflara koyabiliriz belki. Cam elyafı tesisi, küçük binaları koyabiliriz bu şekilde, yer kaplamayacak fazla. Kum deposu. Kum deposunu aşağı kata koyabiliriz ama yok, sığmaz oraya. O yüzden kum deposunu buraya bırakalım. 2 tane koyabiliriz hatta. Diyeceğim de yok. Yok, sığıyor ama beklesin bakalım şimdilik. Maden deposunu koyalım buraya o zaman bir tane de. Daha sonra maden sanayi deposu. Depoyu buraya ortaya koyduk. Ham madde deposunu da buraya sığdıramadık. Tamam. Aşağı tarafa sığdırabiliyor muyuz peki? Şuraya bir yere sığdı. Tamam. Onu da bıraktık oraya. Şimdilik bir kalsın bakalım bunlar. Elektriklerini bir halledelim. Sizlerin elektriklerini. Elektriğinizi çektik. Şu kabloları, telleri, direkleri yıkalım. Aşağıya elektrik geçiyor. Tamam. Hemen şu kenardan da yan tarafa alacağız. Tamamdır. Şu an maden olayları aslında hazır gibi duruyor ama şöyle bir eksiğimiz var. Yolu yok. Yani şu an bura nereden gelip nereden gidecek buraya araçlar. Onu halledeceğiz bir de. Onu hallettikten sonra sanırım olayımız çözülmüş olacak. Şuradan bir yol verebiliriz aslında ama biraz sıkıntı çıkartabilir bize bu yol. Evet, buradan yol verirsek şuraya verebiliriz aslında çok kolay bir şekilde ama şöyle bir şey yapalım hemen. Şuranın zeminini alalım. Şuradan bir düzleştirelim ufaktan. Şu araya kadar. Buradan bir tünel alabiliriz aslında buraya. Arka taraftan tam olarak. Deneyelim hemen. Şöyle geldik. Girdik içeriye. Tamam, içeriye girdik. Tamamdır. Karşıya kadar gidiyor bu tünel iç taraftan. Bu şekilde kullanabiliriz. Bir bakacağım duruma göre. Hani katkı sağlıyorum, sağlamıyorum, bunları göreceğiz. Ona göre devam edebiliriz bu şekilde yolumuza. Eğer sıkıntı çıkartıyorsa bu yol, yani bu yol tarzı herhangi bir şekilde bizi rahatsız edecekse, trafiğimizi bozacaksa tekrardan düzenleyebiliriz buraları. Buranın bir trafik ışığını kaldıralım tamamen. Buralar çalışmaya başlarsa eğer göreceğiz yani zaten işleyişini. Şöyle bakıyorum, kontrol edelim. Gelecek gidecekler olacak mı buraya? Onları bir görelim, ona göre hamlelerimiz olacak tabii ki. Paramız biraz düştü tabii rakam miktar anlamında. Ama tekrar toparlar. 3'e bastık, bakalım neler yaşanacak burada. Maden sanayisinde gelen giden olacak mı? Göreceğiz.
Evet, 40 çalışanı var şu anda buranın. Güzel. Gelmiş aslında çalışanlar ama şu ana kadar <clears throat> göremedik tabii hareketlilik bir anlamda. Hareketlilik başladıktan sonra zaten maden üretimi başlamasının ardından hemen metal falan da aktif olacak. Bu arada ilk kamyonlar da geliyor. Maden kamyonu ve maden kamyonu, iki tane maden kamyonu sanayi deposuna gidiyor. Kum deposuna gidiyor bunlar. Gidin bakalım. Tünelimizden güzel bir şekilde kullanılarak gelecekler buraya. Evet, kullanılmaya başlandı buraya. Güzel. Bu şekilde çalışın bakalım. Buralar maden dediğim gibi maden üretimi başladıktan sonra cam üretecek burası tamamen. Cam halletmiş olacaklar. Burası maden bulduktan sonra metal üretimine başlayacak. İşte buralar maden topluyor zaten tamamen maden üzerine. Mesela küçük maden ocağı toplamaya başlamış bile, 8 tonluk bir maden toplamış. İşte burası henüz 2 ton toplamış. Burası 2 ton toplamış bunlar. Yavaş yavaş bunlar yükselecek tabii ki. Polis karakolu anlamında değil aslında. <clears throat> Maden işletmeleri, güvenlik ofisi mesela bu tarz isimler verebiliriz. Hani tabii polis mantığıyla çalışacak burası, onu değiştiremiyoruz ama bu şekilde isimler vererek renk katabiliriz aslında şehrimize. Mesela burayı da maden işletmeleri, itfaiye amirliği, bu şekilde isimler verebiliriz buralara tamamen. <clears throat> Bu şekilde çalışabilirler dediğim gibi. Buraya maden gelmeye başladıktan sonra zaten buraların işlevleri artacak artık, üretimleri başlayacak. Bu sayede de kolay bir şekilde gelişimimizi sağlayacağız, gelişimimizi sürdüreceğiz. Bayağı geleni gideni olmaya başladı buranın. Evet, güzel bu. Gelsinler, bu taraftaki kamyonlar geliyor bakın yoğunlukta. Şöyle kontrol edecek olursak, izleyecek olursak şu yolu görüyoruz zaten. Hemen bu tarafa döndüler. Bakın 4 tane peş peşe gelen maden kamyonları şu anda geliyor buraya. Muhtemelen sağa dönecekler zaten. Bakıyoruz. Evet. Döndü, döndü, döndü. Hepsi döndü. Evet, güzel, güzel. Bu güzel. Buranın çalışıyor olması sevindirici. Bir sonraki bölümümüzde de muhtemelen artık havaalanı olaylarına geçeceğiz ve şuradaki üretime başlamış bu arada gördüğünüz gibi. Maden gelmiş buraya 7 ton. Burası 2 ton cam üretimine başlamış. Bu şekilde üretimlerimiz sürdükçe, üretimlerimiz arttıkça gelirimiz de yükselecektir diye tahmin ediyorum. Bunları göreceğiz. Dışarıdan bu arada ürün geldiği için şu anda bir eksiye düştük. Bakın ithalat yaptık, yani şu anda dışarıdan 10.000'lik bir ürün aldığımız için diyerek eksi 10.000'e düştü paramız. Bu hoş bir şey değil aslında bakarsınız. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Burayı kapatıyoruz. Maden öğütme tesisini kapatıyoruz. Yani bu şekilde bu hizmetleri veren binaları kapatacağız şu anda. Tamamen üretimimizi bir arttıracağız. Önce üretim arttıktan sonra da zaten normal olarak faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Yoksa sıkıntılı yani üretim, ithalat yapacaklar için bunlar bayağı bir sıkıntı çıkartacaklar bize.
Bu yukarıda birkaç depo daha yapabiliriz aslında bu taraflara. Şöyle bir düzleştirelim burayı. Bakın hemen tekrardan toparladı para. Çünkü ithal ürün almamız sağlıklı değil aslında bakarsanız. Yani dışa bağımlı oluyorsunuz o zaman. Dışa bağımlı olunca da zaten işletmeler tamamen dışarıdan almaya yönelik çalışmaya başlıyor. Yani eğer üretiminiz yoksa şehrinizde bu da bayağı sıkıntılı bir durum aslında. Yani gerçekle aynı anlamda aslında bakarsanız işleyişin mantığı. Yani üretim yapmazsanız, dışarıdan alırsanız her şeyi dışarıya aktarırsınız dövizinizi, paranızı. Bu da <clears throat> kendi paranızı değerini kaybettiriyor ve az önce yaşadığımız problemi yaşarız. Yani eksi 10.000'e düşeriz bir anda. Çünkü 10.000'lik mesela ithalat 10.000'lik yapmıştık az önce. Şu an 2000 civarları. 2000 civarları çok koymaz ama gene çok bu arada 2000 çok. Yani kendi üretimimiz mesela yeşil ama ithal yaptığımız, yani dışarıdan aldığımız ürünler turuncu renkte olduğu için yani turuncu ne kadar fazla olursa gelirimiz o kadar düşer yani. Bu da istediğimiz bir görünüm değil kesinlikle. Hiçbir şekilde böyle bir görüntü istemiyoruz şehrimizde. Bunu çözmemiz lazım. Bunlar depolayacak ürünleri lazım oldukça zaten boş yapalım hatta bunları tamamen. Eğer ihtiyaç varsa kullansın yani binalarımız, hiçbir şekilde elimizde tutmayalım. Bunları biraz daha dolduktan sonra ben aktif ederim tekrardan. Boşaltmaya başlarız artık. Burada maden deposu yapmıştık bir yerde bu arada. Ona da bir bakacağım, eğer malzeme gelmişse görmüş olalım. Cam mesela, burası cam üretildikten sonra burası dolmaya başlayacak ama yani şu an istediğim bir şey değil aslında bakarsanız o da. Mesela maden ürünleri 3 tonluk bir maden ürünü gelmiş buraya, 11 ton oldu şu anda. Yani bunlar boş yaptığımız için şehrimizde ihtiyaç varsa eğer kullanılacak. Yoksa da ithal, yani ihraç edeceğiz pardon. Almayacağız dışarıdan, dışarıya satacağız artık. Dışarıya satmak da bu arada dengesiz bir satış, kötü bir anlamda katkı sağlar, katkısını bozar şehrin. Düzenini bozar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Hepsini dengeli bir şekilde halletmemiz lazım yani. Ne fazla ithal yapmamız lazım, ne fazla ihraç yapmamız lazım. Seviyemize göre ayarlamamız lazım bunları, daha doğrusu öyle söyleyeyim, tam olarak söylememiz gereken seviyesine göre yani. İthal ihtiyacımız varsa yapabiliriz ama abartmadan, ama ihraç ihtiyacımız var ve elimizde ürün fazlası varsa bunları ihraç ederek artı anlamda para katkısı sağlayabiliriz şehrimize. Mesela sürekli artı 7000 olsa şu anda kısa bir sürede bayağı bir paramız artar ama dengesiz şu anda şimdilik, yavaş yavaş düzene oturacaktır diye tahmin ediyorum bunların.
Mesela bakın geliyor. Tekrardan malzeme gidiyor buradan. 12 ton oldu mesela şu an burası. Birazdan muhtemelen tekrar boşalacak. Bu arada daha önceki bölümlerde bahsettiğim hani trafiği sıkıştıracak durumlardan bir tanesi de bu aslında. Bakın buradan geliyor kamyon, direkt girmeye çalışıyor. Girdiği için de arkasında trafik oluşturuyor. O yüzden trafiğin akış yönüne göre binaları koymamız çok daha faydalı aslında. Bunu ayarlayacağız yani burada çok fazla alanımız olmadığı için şu anda bu maden sanayisi Emre Karasu maden işletmeleri tamamen gelişecek bu coğrafyaya mı diyelim artık, bu dağlık kısma tamamen yayıldıkça bunları halledeceğiz. Mesela buranın maden durumu ne yani seviyesi? Bakın burası maden durumu bu şekilde. Biz buraya biraz maden basabiliriz aslında bakarsanız şöyle. Yani zaten hiçbir şekilde doğal kaynaklarımız azalmıyor. O modu da kurduğumuz için hiçbir şekilde <laughs> doğal kaynaklarımız azalmıyor. Şuraları da şey yapalım. Tarım ürünleriyle dolduralım tamamen. Buralar verimli bir şekilde çalışmalarını sürdürsün. Yani bu yamaca falan kuracağız yani tamamen. Bu yamaç tamamen daha maden işletmeleriyle dolacak. Şehrimizden işte buradan bir yerden birisi baktığında gözüne bir şeyler hitap etsin yani. Yani dümdüz dağı görmek de güzel bir şey aslında ama yani dümdüz dağın bir mantığı yok şu anda bizim şehrimizde. Ağaçlar eşliğinde bir maden işletmesi görmekte fayda var. <clears throat> Evet, buralar falan dolduracağız dediğim gibi tamamen. Burası normal sanayi olarak işlemler büyüyecek, işletmeler büyüyecek. Tepesine falan çıkabiliriz belki şu tünelimizin. O şekilde devam ettiririz buraları. Ondan sonra yukarıda mesela 169 ton, 300 tona ulaşmış direkt mesela bu bakın kum deposu 300 tona ulaşmış. Cam için aslında kum lazım hani. Mesela buraya aktif edelim bakalım neler yaşayacağız şimdi görelim hep birlikte. Katkı sağlayacak mı bunları göreceğiz. Artı 15 bin lira falan çıktı bu arada paramız. Bu güzel bir şey. Bakalım ne katkı sunacak bize burası şu anda. Cam elyafı tesisi. Şu ana kadar 5 ton üretilmiş. Bir süre kapattık tabii, onun etkisi var ama göreceğiz dediğim gibi hep birlikte. Tabii bunların sayısını arttırmamız lazım. Hani şu maden ocağı şeylerinin sayısını arttırırsak buradaki üretim fazlasıyla artacak ama şu an fazla yerimiz olmadığı için arttırmadım. Hatta birkaç tane daha ekleyebiliriz aslında bakarsınız. Şöyle küçük maden ocağından birkaç tane daha ekleyelim yan yana. Birkaç tane dedik, biraz fazla koyduk ama üretsinler, maksat üretim. Evet, şu ana kadar toplamda 500 üretime ulaştığımızda yani tekrar seviye atlamaya başlayacağız. Şu anda 550 çalışana kadar yerimiz var ve 515 çalışan dahil olmuş aramıza ve maden üretimimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. 1287 ton maden üretmişiz şu ana kadar. 2992 tona kadar da sınırımız var yani şu anda. Güzel bir şekilde üretimimiz devam ediyor. 2 tonluk bir cam üretimimiz var.
18 tonluk bir materyali aktarabiliyoruz aşağıya muhtemelen. Öyle bir mantığı vardı galiba bunun. Ve hatta 3 tonunu sattık. Şu anda 2 ton tekrar buradan devam ediyor. Biraz değişken yani buradaki sayılar, çok fazla takılmayalım o sayılara. Ve burayı aktif ettiğimizde gördüğünüz gibi eksilerde devam ediyor. Çünkü dışarıdan ürün almaya çalışıyor galiba hala bunlar. Veya başka bir etken mi var yani şu an burada? Şu diğer madenlere bakalım bir de. Petrol madenine bakalım mesela. 1588 ithalat, yani çok fazla etkisi yok aslında bunun ama. Burası kar yaptırıyor bu arada. 6000 kar yaptırıyor toplamda haftalık kar. Bu güzel. Orman sanayimizden önce bir şeye bakalım öncelikle. Tarım sanayimiz mesela şu anda 358 kar, bayağı az bu şu anda. Seviyesi bayağı az. İtfaiye niye yok? İtfaiye getirin buraya hemen. Vallahi itfaiye var şehrimizde, bölgemizde ama itfaiyeler gelmiyor bakmaya. Bak bir tane geldi şu an oraya. Söndürün bakalım yapabildiğiniz kadar. Eksi 1178 zararımız var mesela burada. Çünkü buradaki şeyler biraz azdı galiba. Kesilmiş kereste fabrikalar falan yeniden kurduğumuz için. Buralar büyüyecek tabii ki. Bunlar büyüdükçe gelirimiz artacaktır diye tahmin ediyorum. Bölümümüzün ufaktan burada sonuna gelelim. Maden sanayisini yapmaya başladık. Tabii ki gelişmeye devam edecek burası. Kesinlikle bu şekilde bırakmıyoruz hiçbir zaman. Her zaman sürekli eklemeler yapıyoruz. Hani bir bölümde dediğim gibi işte 1 saat 2 saat falan yapmamız lazım ki bu bölümü tamamen maden ocağına ayırabilelim yani zamanımızı. Maden ocağını tamamen ayırıp 2 saat civarlarında bir süreyle bu işi halledebiliriz. O yüzden ben bir kısmını bölümü içerisinde yapıyorum. Çok çok küçük dokunuşlarımızı bölüm dışında yapıyorum. Onun dışında diğer bölümlerde zaten diğer eklemelerimizi, önemli eklemelerimizi devam ettiriyoruz bu şekilde bölgelere. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.